Hikmet ehli adam kalbinin güzelliği sözünden önce olan adamdır. Kalp aleminin özelliği dilinden daha önde olan adamdır hakim adam, hikmet sahibi. Onun için derler ki <clears throat> belki alim bulursunuz ama hakim bulmak daha zordur. Yani alim bulursunuz ama hakim arayalım dediğiniz zaman daha az bulursunuz. Çünkü her hakim alimdir ama her alim hakim değildir. Bu bir ötededir. Çünkü adamın dilinde bilgi var. Çok da güzel kendisini yetiştirmiş sözde var. Ama sıkıntı kalbinde yok. Hayatında yok, yaşantısında yok. Bu sebebe binaen hikmet ehlinin sözüyle alimin sözü arasında şöyle bir fark var. Alim olup hakim olmayan adamın sözü insanların kulaklarında tesirli olur. Hakim olan adamın sözü insanların kalbinde tesirli olur.